Nerede? Emine kapıyı aç da öyle gitsin oğlum.
Ne istiyorsun karanfil?
O kapıyı aç.
Ot verdim ya kızım az önce. Verdim.
Çürümeye başlamış baksana. Baksana çürümeye başlamış. Hiç çiçek yok. Çok sık oldu. Daha buraya fasulye dikmiyorum. İlk ve son kararım. Tamam vereceğim.
Ha bu yeşilliği yer değil mi anne?
Ya baksana çok. Çok şu an kapının önünde. Bir tane çiçek yok bak.
Bunlar da var ama.
Bunları ben çocuklar var diye yapamıyorum. Bunları almayın.
Şunlar da var anne.
Onları almayın. Hep bunlar yapılacak iş. Tamam yiyeceğim. Tamam kızım. Bak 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 bak. Bak ne diyor acaba ne? Ne? Acaba ne dedi?
Öteki de salıncağını indirme derdinde şu anda. Bak yine bir şey söylüyor.
Bunlar da var içeride az oynasınlar. Dur. Ben seni işinden şiştim ben.
Sallan. <laughs> Niye alamıyor? Emre abin alsın. Efendim anneciğim. Efendim anneciğim ne oldu? Çağırsana anne Zümrüt'e. Bak. Anne sen Zümrüt'ün ayağına zincir mi taktın? Ahırda bağlıyken. Tamam. İstemiyor onu ayağında.
Tamam onu taktıysan çıkarsana hayvanlar dışarı. Beni kim sallasın?
He?
Evet.
Bu bitmiş mi?
Ben ne bileyim seni kim sallasın ya. Emre neden boşa sıkıyorsun?
İçi bitmiş.
Erdem'i salla azıcık.
Ben sallıyor.
Niye?
Aa.
Anladım. Bu kim sallamaz? Kendini sallamaz.
Kendi kendine sallan. Kim sallasın bu çocuğu ya? Allah Allah.
Bu çocuklar her gün.
Aha deden sallasın azıcık.
Ha dede geldi mi?
Dede soyunma odasından çıktı şu anda. Sen dedeyle işin yok.
Evet, yoksa var mı yok.
Nasıl bak susmuyor.
Her gün çocuklara sallıyor. <laughs>
Dede ne yapıyor sana? Komiklik mi yapıyor?
Emire. Vallahi tekinini yavaş yavaşları.
Şşt. Emir Ali değil abi abi. Abi de bakayım.
Abi.
Evet senin abin o. Sen mi onun abisisin yoksa?
Evet. Ben bilmem.
Kim bilirsen bilmezsen. Ya ne oldu ya?
Ben gitti mi?
Yo.
Nerede?
Üstünü değiştiriyordu, eve çıktı.
Sakın oradan.
Hayır. Karanfil diyorum sana. <laughs> Erdem'e bak. Su içti ya bir kova. Bir kova su içti.
Gel bakayım. Gel.
Direkt suya <laughs> koştu. Biraz hoplasın baba. Bağlı oluyor hayvan, yoruluyor.
Gel.
Gel. Gel.
Bir kova içti ya.
Annem annem gel gel gel.
<laughs>
Lütfen benim, lütfen benim.
Vilkan benim.
İyi tamam.
Korkuyor.
Sen de ağacın arkasına mı saklandın oğlum?
<laughs>
Az bana da çıkarayım da zıplamalar ver.
Ama bunu bir bağlayalım danadan önce.
Korkuyor.
Niye?
İşte.
Hani ipi?
O su aramak için öyle yapıyor.
Şöyle bir kısa bir bağla.
Bir kovayı, tamam bir kovayı full içti yani.
Bir daha verecektim bitirince.
Babaanne.
Tamam geleceğim.
Demek karanfil iki kova içiyor.
Aa, bak orada su olduğunu biliyor.
Direkt suya koşuyor.
Niye çıkardın?
Karanfili bağlama, şeyi bağlamadan oluyor mu?
Şey şu fasulye şeyden atalım karanfilin önüne baba.
Onu bir bağla da bu oynamasın.
Gel. Gel, gel.
Tamam hadi.
Çeker o sana şuraya geliyor.
Gel.
Hayır.
Çeker o sana şimdi.
Biraz oynamak istiyor ya.
Sen var ya sen, gel, gel. Dayan. Gel.
Yukarı götürmüyor değil mi?
Ne?
Niye burada sivri var?
Orayı nereye?
Emre ne yapalım? Sivrilere kavga mı edelim oğlum? Burası köy yeri. Sivri de olur, arı da olur, böcek de olur. Bak bak bak.
Tamam tamam.
Bak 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 bak.
Benim kızıma.
Nasıl seviniyor annem ona bir şey veriyor diye.
Ya.
Sana naz yapıyor anne.
Oyun oynuyor görüyor musun? Bayılmış hayvanlara.
Naz yapıyor.
Herkes bana naz yapıyor. Baban naz yapıyor. Erdem naz yapıyor. Emir Ali naz yapıyor. Zümrüt naz yapıyor. Ben kime naz yapacağım?
Babaanne bitmiş.
Bitti o.
Tamam elleme sinek ilacını.
Bitmiş bayağı.
Tamam oraya bırak.
Babaanne damaya çıkarttım.
Evet arkadaşlar buradaki fasulyelerin artık zamanı geçti. Yenisi ekilecek. Yenisi dikileceği için annem bu eskileri söküyor. Arka tarafta biraz fasulyemiz var. Emre sen benim yanıma niye geliyorsun?
Hani işi? Hasan'ı bağladın mı?
Siz benim yanıma niye kaçtınız?
İşte.
Ben mi koruyacağım sizi?
Hayır.
Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel.
Aa! Aa!
Deli deli.
Gel, gel.
Deli benim kızım deli
Gel.
<laughs> Ama kulakları küpeli değil.
deli. Deli ha.
Gel, gel, gel.
Gidişe bak anne. Ha, Emer sanasını görürsün.
Annesi kızıyor.
Annesi kızıyor artık, dövüyor.
Hı?
Otlu ya anne bak bak bak.
Hani uzun ipse ya.
Uzun ipi sen bilirsin.
Uzun ip bağlayacak mı?
İneğe bak ineğe. Ay inek ondan istiyor gene senden bak.
Dedim kızım.
Zümrüte bak Zümrüte. <laughs> Geliyor geliyor.
Gel. Yiyecek mi bundan? Gel.
Ya yemiyor.
Gel. Hop.
Oo!
Ha. Gel bakalım. Şuna bak. Gel. Gel.
Onu nereye bağlayacaksın?
Az dursun bakalım dur. Gel dur.
Avdu tabağı alayım tuta.
Az bağlama. Az.
Bağlama böyle geçsin, ne olacak ki?
Yine onu yesin az.
İneğe mi bağlayacaktı anne?
Yayılıyor ya o.
Yayılsın az, bağlama, ipi bırak az.
Oynayacak oynayacak, o da bırakacak da oynamayı. Azot koparmaya bak. <laughs>
Bir acayip bunlar ya. Her zaman Allah diye.
İnek yukarı mı gidiyor?
Yok, burada duracak.
Geliyor diye adam kaçın.
Ama böyle alışırsa güzel olur anne. Çok yaşa Emre. Emre bahçeye şeye girdim böyle hapşırma başlıyor. Bak bak anası fasulye yaprağı yiyor, o da yiyor.
Geçer. Zincirsiz olmuyor ama. Çok koşuyor zincirsiz.
Hazakta ben.
Ay yerim onun ağzını da.
Bağlamayın öyle gezinsin gezinsin.
Aferin kızıma, aferin kızıma, maşallah kızıma. Heh.
Alışsın alışsın.
Anne kızıma. Yürü aldı gel.
Erdem ofu getir, ayakkabılarını orada Erdem. Anne!
Efendim oğlum.
Tavuk oraya gitti.
Ne zaman? Hangisi?
Zümrüt ne komiksin ya.
Arkaya gitti.
<laughs> Bir de şöyle şöyle gidiyor, bir değişik değişik.
Deli gibi yürüyor. Deli deli. Deli benim kızım deli.
Erdem o fazla.
Kangalları söküyor musun?
Yok.
Yok, dibine fasulye ekecek yeniden.
Sökeyim de oturak dikeyim istersen.
Babaanne bir tane daha gitti, görüyorum ben.
Efendim?
Bir tane daha gitti, gördüm.
O taraflarda çiçek var.
He, hep oturak dikeyim istersen.
Merhaba.
Yine yiyeceksin şundan.
Karınca.
Sök de oturak dikeyim.
Nerede?
Şurada.
Bakayım az, getir kolunu getir.
Gel açılsın biraz.
Atalım karıncayı.
Şey dikeyim.
Tamam.
Ne deniyor?
Dur, elinde de var. Ağaca mı dayandın sen?
Hayır.
Gel.
Öbür tarafta boş çangal varsa oraya dikeceğim.
Nereden?
Ben sökeyim sen çangal.
O çalganı.
Mehmet o tarafta boş çangallar var ya, onlara diker.
O çalganı.
Oraya da oturak dikeyim. Bir su bardağı diker.
Buraya bir dahaki sene kesinlikle biber dikiyorsun değil mi baba? Bak biber burada çok güzel olmuştu.
Fasulye dikmiyor. Fasulye yok.
Ha.
Fasulye dikmeyin. Burası böyle kapatıyor böyle.
Salatalığı yine aynı yerine dik. Salatalık orada maşallah.
10. gün, 10. 11. aya kadar biber burada döküyor.
Aynen.
Abi süt kovasını getirsin de abi fasulye çıkıyor. Şey var nerede? Dolapta bir bağlama şey var değil mi?
Gel buraya. Oralardan
Hayır. Git orada.
Tamam tamam deli. Tamam.
Allah diyor.
Deli Zümrüt seni deli Zümrüt.
Git oraya. Gelme benim yanıma. Yürü.
Ne yaptı kadın?
Hangi sahne bağlama şeyi? Şey çuval gibi var onu mu diyor? Nereye koydun ki onu? Şu üste falan mı koydun acaba?
Yukarı takılıyor diyor o eve öbüründe. Aynen öyle yukarı takıldı.
Bağırma arkamda Erdem.
Terme de bunlardan çıkmış ha. Fındık toplamak için. Sert duruyor bir de. Sepet işi yok daha.
Millet yamalara sepet tutamaz ki.
Yok yok.
Yüksek yerlerde. Tanıyor emanetsiz dışarıda.
Tanıyor. İnek olmasa bırakmaz ben o.
Bak. Buradaki fasulyeler artık yenisi dikilecek.
Bunların içine biber Mevlüde.
Efendim.
Bunlara biber dikmiştim bak açılsın. Çiçek. Biber artmıştı da içlerine dikmiş.
Bak çiçek var bunlarda.
Şey biber bunlar köy biberleri.
Üf, yüzüme örümcek geldi.
Bizim incir oldu mu acaba ya?
Zannetmiyorum olmamıştır daha. Al anne önüne atar bunları.
Bir bakmışık diktik, bir bakmışık söküyor.
Böyle işte da.
Daha 9. aydan sonra kış geliyor. Şu melemenlikleri de yapsak iyiydi.
Motor çalıştırıyor sanki arkada.
Hayır. Lan.
Motor çalıştırayım motor.
Çok acayip bunlar. Bu da çok tatlı ya.
Komik komik. Komik Erdem komik.
Abin nerede? Abin nerede?
Of sıkmaya gitti.
Tamam.
Babamın elmalara bakın arkadaşlar. Maşallah.
Aynı hep sökmüş fasulyeleri. Sökmüştü.
Yeniden dikmiş ya.
Yerden dikmişti.
Hakanlar da yeniden dikti anne.
Onları bir çıkayım bak ha.
Hakanlar yeni fasulye dikti. Bitti
Aha.
Niye sallıyorsun sen?
bile fasulye.
Oturak dikeceğim ben biraz.
Al.
Bunları çıkartacaksın mı?
Aha.
Dursun abi, belki çangalı dikersin fito.
Bilmiyorum ki ya. Devriliyorlar mı?
Yo, niye devirecekler? Belki dibine fito atarsın da iyi tutar büyür burada. Değil mi baba?
Öbür tarafta da var mı evde çanta?
Orada da fasulye var.
Bakın bak.
Ama bu sağlam değil.
Karanfil! Gördün mü öyle nasıl aşağı indirip bakıyor. Karanfil! Karanfil! Seni gidi seni yaramaz.
Domatesler var burada.
Seni yaramaz karanfil seni. Düştü ya.
Aa, bunda çiçek var ama anne.
Bir fırtına olsa devrilir. Baksana şuraya bak Elbe.
Şöyle böyle bunu
Anne.
Şuraya başladı ha.
Bu taraftaki çangalda da çiçek var ama söyleyeyim sana.
yukarıdan kesme böyle adam.
Yiyecek mi fasulyesi?
İnsan ayağına batar.
Bilmiyorum. Aa, buraya hep çiçek. Hem de fasulye dökmüş yani.
Çiçekse bırakırım. Bunlar biber ha.
Değişik mi derken böyle işte.
Bunlar hepsi aynı kişiden değil.
Allah Allah. Bak aa, bak çiçek.
İnsan böyle bir baksana bunları. Neyse de daha bak.
Ha, baksana dipleri hep çiçek. Aa, o taraf hep çiçek. Döker yani yine 2-3 yemeklik çıkar fasulye. Öbürleri büyüyene de yeriz. Ah. Gene, aa, bak çiçek var.
Sen kalsın öyle.
Hep çiçek. Ha, dibinde fasulye var bak. Gene 2-3 tencere yemek çıkar. Değil mi baba? Bu sene istirken kavurup Ha bak anne fasulye dökmüş. Daha yeni döküyor bak.
Çiçekler bırakırım ya. Bu yaptıklarında hiç çiçek yok.
Bunlar sirken otu arkadaşlar. Karadeniz bölgesinde çok oluyor. Ne güzel kokuyor. Bunu annem çok güzel kavuruyor sarımsaklı soğanlı. De bu sene hiç yapmadı.
Bunda yok herhalde. Ben orada şunu alayım.
Şu domatesleri çürümeden toplasak.
Sürekli topluyor. Aha bunda yok. Aha bunu alayım ortadan da hava alsın.
Düşecektim az kalsın.
Bana baksana.
Karanfilden emziriyor. Bir tane taze salatalık yedim ya. Ağzıma sinek gitti.
Alıştınız bahçeden salatalık yememe. Çok güzel elmalar var.
Niye?
Arkada ne yiyorsunuz?
Yine geliyor bana bunu dövüyor.
Dur.
Gel, gel.
Dur. Karan.
Hadi tut hadi Lerbey. Me. Aa,
Al Zümrüt gel.
Bir metre
Ayağa takıldı, ayağa.
Çek.
Ayağa takıldı. Nereye çekiyorsun ya?
Takılsın. Alışmış, alışmış.
Alıştıktan oraya eğiliyor sen bırak artık.
Sivri yedelim.
He?
Al. Me. Zümrüt.
İyi bağlat bir de.
Zümrüt al. Al elime, al elime, elime. Al kız.
Ya.
<laughs>
Tamam mı o yetiyor mu?
Tamam.
Karanfil ona yanaşıyorsa.
İpe dolaştırıyor insanı.
Çok yaramaz bir kız çıktı bu ya. Patlıcanlar yer ha burada, haberin olsun şeyin üstünde.
Bu da buraya gelelim.
Gidişe bak az. Ay ay ay. Çok tehlikeli hareketler yapıyor Zümrüt. Bak. Tam oyunu buldu. Ana bunu yedirsen ona.
Gel. Gel.
Bak sana geliyor.
Gel. Gel. Gel yiyecek mi? Gel. Gel Zümrüt. Gel. Gel hadi gel. Al. Al.
Beni sallayana 1 lira.
Erdem'e ver bunu. Yaramazlık birebir yaramazlık.
Erdem al. Al oğlum.
Bana ver.
Evet. Şu iki armudun ortasına bir şey çakacağım bunlara.
Isır.
Buna.
Isır ısır ısır ısır.
Aa oraya. Oraya bağlı.
Erdem. Yenir mi? Ben arabamı alayım da.
Güzel değil mi? Tamam.
Neyse.
Cücüklerin altını da temizleyeceğim ya.
Bakıyorsan Zümrüt.
Çapa kazması ya.
Ne yaramadı ne yaramadı. O bağlandığını bile biliyor.
Bak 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 bak.
Koy ortalarına.
Ne? Erdem salıncağa kalkmış.
Ateş açık mı ateş?
Acık et erisin diye çıkarttık da. Patlıcanlar da soğusun.
Bunlar ne olacak ya?
Onlar mı?
He.
Onları yukarı kaldır.
Ne zaman?
Pazartesi.
Aa, oraya taşıyalım da sonra kaldırırız. Aman yanına.
Diğerlerini sökme anne.
Ha, fırtlak mısırın üstünde. Aha. Var 5-6 kelle. Öbürü de normal mısır. Kurutacağım onları kibrit gibi, sen merak etme.
Tamam kuru.
Ben oradan çapa kazmasını götür. Ahıra bir bakayım, orayı sığırayım varsa bok. Şeye geçeyim.
Tamam geç.
Ha, cücüklerin ha, o cücüklerin altını da sığırayım.
Tamam tamam.
Temizleyeyim yani. Kapıyı açayım da hava.